Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Arkadaşlar, emri hazır ile konumuza devam edelim. Ee, emri hazır dediğimiz ikinci şahsa, yani Arapça ifadesiyle muhatap, ee, yani karşımızdaki kişiye, konuştuğumuz kişiye emretmek. Otur, kalk, sus, konuş, cevap ver gibi. Ee, karşımızdaki kişiye biz muhatap diyoruz. Muhatap. Bayanlara muhataba. Ee, karşımızdaki kişiye emretmeye emri hazır denir. Emri hazır. Emri hazır denir. Ee, şimdi bu nasıl yapılır? Onunla alakalı bir iki çalışma yapalım bakalım. Emri hazır dedik. Şimdi arkadaşlar yine muzari fiilden hareket edeceğiz. Tabi bu sefer e, emri hazır olunca muzari fiil ne oldu? E, yef'alu, yef'alani, yef'alune, bunlar gayip. Tef'alu, tef'alani, yef'alne, bu da gaybe. Yani gaibin bayan versiyonu. Tef'alu, tef'alani, tef'alune, tef'aline, tef'alani, tef'alne. Şimdi çalışacağımız şey burası. Ee, şimdi dolayısıyla fiilimizi yazalım. Muzari fiilden yapıyoruz dedik. Tef'alu. Bu gayipten biraz daha çetrefillidir. Onun için bunu ayrı bir video yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar tef'alu. Ee, birinci videoda bahsettiğim fiilleri, e, fiilleri emre dönüştürürken mutlaka sonunu ne yapıyoruz? Cezmediyoruz diye bir ifade kullandık. Aynı şey burası için de geçerlidir. Yani gayipte nasıl sonunu cezmettiysek burası için de muhatap, yani emri hazır yaparken de aynı ifade geçerlidir. Dolayısıyla bu ne olacak? Bir kere cezm olacak. Ee, yani bunu şöyle şey yapalım. Tef'al. Bu bir. Birinci adım. Bitmedi. İkinci adım olarak muzarat harfi dediğimiz fiillerin başına gelen Y, T, hemze ve nun vardır. E, bu T muza, e, şeyde muhatapta T bulunur. Muzari fiilin başında. Buna muzarat harfi denir. Bunu atarız. Muzarat harfini atarız. Şimdi elimizde ne kaldı? Bakın şöyle bir şey kaldı. Bundan sonrası önemli yalnız. Lütfen bunları not alın ve ezberleyin. Ee, şöyle iki cezmi bir harekesi olan birinci harfiyle son harfi cezimli oldu. Orta harfi harekeli oldu. Ee, okunmuyor tabi dolayısıyla. Ama şunu söylemek isterim. Emir bir fiilin orijinal hali budur. Şimdi bundan sonra ekleyeceklerimiz e, bu fiili telaffuz edebilmek içindir. Peki nedir o? Şimdi bunu böyle okuyamayacağımız için bunun başına bir tane hemze getirilir. Hemze. Biz buna hemzeyi vasıl diyoruz. Hemzeyi vasıl. Yalnız dikkat edin. Bu hemzeye arkadaşlar, bu hemzeye bazen ihtiyacımız olmayacak. Mesela şurada bir tane vav olsa ki var ayet-i kerimede vef'alul hayra leallekum tuflihun diyor. Bakın evet yazılışta yine burada bir hemze vardır. Kur'an-ı Kerim'e de bakarsanız işte vezkurullâhe vektub lena ve uktub demez ve uzkur demez ve if'al demez. Vef'al ne oldu? Hemze düşer. Zaten bu hemze bizim fiilimizde olmayan bir hemzeydi. Telaffuz edebilmek için getirmiştik. Ama hemzeden önce bir harf eğer okursak, yani ya bir ayetten geçişten dolayı veya bir vav ilavesinden dolayı ki bu vav e, yani çoğunlukla da sıklıkla da gelebilen bir vav'dır. Eğer böyle hemzeden önce bir ifade olursa e, olursa ne yapıyoruz? Hemze arkadaşlar düşer. Hemzeye ihtiyacımız kalmaz. Şimdi bu ekstra bir konu. Bu bir parantezdi. Bu böyle dursun bir kenarda. Ne yaptık? F sakin, fiilin ilk e, harfi sakin olduğu için e, sakin olduğu için başına ne getirdik? Bir hemze getirdik.
Ee, bu hemze bu fiili okumamızı sağlayacak da hemzenin harekesi ne olacak? Yani hemzede de hareke yok. Şimdi bunun harekesi de bir kurala göre konulur. O da şudur arkadaşlar. Ee, eğer fiilimizin ilk harekesi, yani F'nin e, cezmi var. İlk harekesi aynel fiilin aynel fiilin yani orta harfin harekesi. O nedir? Fetha. Şimdi diyoruz ki aynel fiilin harekesine bakılır. Eğer fethaysa e, veya kesraysa hemze-i vaslımız kesra diye harekelenir. Dolayısıyla if'al olur. Bakın e, tekrar ediyorum. Eğer aynel fiilimiz orta harfimizin harekesi fethaysa veya kesraysa o zaman hemzeyi kesralarız. Yani iki harekeye bakarak bir hareke koyarız. Yok. Damme ise o zaman hemzeyi de ne yaparız? Dammeleriz. Örnek verelim. Mesela ketebe yektubu. Tektubudan ne yaptık? Başındaki muzarat harfini attık. Sonunu cezmettik. Şöyle bir fiilimiz ortaya çıktı. Bakın. Evet. Bunun başında bir muzarat harfi vardı. Onu attık. Sonunu cezmettik. Şimdi buraya bir hemze getirmemiz gerekiyor. Bu hemzeye de hareke koymamız gerekir. Neye bakıyoruz? Orta harfin harekesine bakıyoruz. Damme mi? O zaman hemzeyi dammeliyoruz. Uktub. Yaz demektir. Bir de kesralıya örnek verelim. Mesela alim e, ne olabilir? E, ne olabilir? Ne olabilir? E, raca'a yerci'u mesela. Yerci'u fiilinden yapalım. Terci'u şöyle bir e, fiilimizde şöyle bir manzara bizi bekliyor. Çünkü niye? T'yi buradan attık. Değil mi? Sonunu cezmettik. Fiilimiz terci'u olduğu için bakıyoruz aynel fiiline. Tabii önce ne yaptık? Başına bir hemze getiriyoruz. Ee, bakıyoruz aynel fiili, yani orta harfin harekesi ne? Kesra. O zaman hemzeyi kesralıyoruz. Ne oldu? İrci'. Tamam. Eğer fiilimiz e, orta harfin harekesi, aynel fiilin harekesi fethaysa hemzeyi kesralıyoruz. Kesraysa gene kesralıyoruz. Damme ise dammeliyoruz. Şimdi bir de aynı az önce e, şeyde emri gayipte paylaştığım bilgilerin şu efali hamse ile alakalı, hani sonun nunla biten fiillerle alakalı Dur oğlum. Ee, sonu nunla biten fiillerin cezm hali ne iledir? Nunun düşmesidir. O zaman mesela irci' fiilini çekelim. İrci' irci'ani idi. Nun düştü. İrci'a, irci'u, irci'u ne yok. İrci'u şeklinde e, okunuyor. İrci'i. E, daha geniş bir bilgi için arkadaşlar YouTube'dan ilgili videolar dinleyebilirsiniz ya da Sarf kitabından e, emir fiil çekimlerinden bunu takip edebilirsiniz. E, söyleyeceklerim bundan ibaret mi? Değil. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Emir bir fiilin faili, faili eğer emri hazırsa, tabii bu konuyla alakalı söylüyorum. E, bunu not olarak düşün. Emri hazırların e, cümlesinde, yani emri hazırın bulunduğu bir cümlede artık dışarıda fail aramıyoruz. Fail bu fiillerde mutlaka gizlidir. Eğer zamirle gelmişse, mesela if, if'ila ise e, o zaman fail tabii ki şuradaki hemzedir, şey, eliftir. E, irci'u diyelim mesela. İrci'u. O zaman zamir ve fail nedir? Şuradaki vav'dır tabii. Ama eğer tekilse, yani nunlu olan fiillerde ise e, aslı nun olan ef'al-i hamseden bir fiil ise onların failleri şu emir konumunda mutlaka gizli olması gerekir. Yani gizlidir. Gizli zamir, gizli faildir. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim şeyler bunlardan ibaret. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.